Başlatalım. Evet dostlar, nasılsınız? Ben Serhat Serhat Dostlar. Bugün birlikte Death and Taxes'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet. Milli girişimizi yaptığımıza göre dostlar kaldığımız yerden devam edebiliriz. Dostlar, performansımız gayet iyi gibi düşünüyordum ama bizim küçük de olsa bir hani bağımsızlık, yani isyan riski olduğunu söyledi. Bu yüzden bu aralar adımlarımıza çok dikkat etmemiz lazım. O da neyden kaynaklı biliyor musunuz dostlar? Yüksek ihtimal aynadan dolayı. Çünkü ayna bizim böyle bir aklımızda oynuyor. Hemen aynayı şutlamamız lazım bizim. Performans değerlendirmesini geçtin. Beklendiği gibi. Ancak geçmişte kalmanın bir manası yok. Geleceğe odaklanmana ihtiyacın var. Zor bir gün olacak. Dikkatini ver. Toplamda altı insan ölmek zorunda. Bilimsel geçmiş olan en en az üç insan ölmeli. otuz yaşında ya da daha genç en az iki insan ölmeli. Hmm. Bilimsel geçmiş olan. Sen şurada bir dur. Çevir, çevir, çevir. Sizler bağışlanacaksınız. Sen yirmi dört yaşındasın. Sen ee, seni halletme yolundayız. Mucit dolandırıcı. Ha, sen bilimsel. Seni de halledelim. altı. Adam kaçıran. Sen de kal. Matematikçi. En az iki insan ölmeli. Tamam. Sen gel. Sen gel. Uzay radyasyonu onun tutkusudur. Hmm, bilimsel geçmiş. Nükleer fizikçi. Şimdi bizden ne istiyor? Bilimsel geçmiş olan en az üç insan ölmeli. Tamam. otuz yaşından daha genç en az iki insan ölmeli. Ha, en az diyor. Yani toplamda altı insan ölmeli. Şimdi şu üç, dört, beş. Şimdi biz şunları bir öldürelim.
Tamam. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Sen kal. Sana internet sitesi kuruldu. Elbette tüm oyunlar hileli ve son derece bağımlılık yapıcı. Her yaştan sosyalleşebilen insan, hatta çocukları bile oyunlara mevcut. Vay çakal vay. İşe yaramadı ancak işe yaradığında büyük miktarda fidye talep edecek. Adam kaçırdığı zaman hani çocuğu kurtarabilir ama bu bataklığa düştüğümü çok zor. Ha.
Yes! Your grand soon will be but mere motes beside your blazing glory. Nothing. Carry forth your... Already getting a bit late as we speak. The dusk nears.
Şimdi.
Good evening, Grim. I hope you are doing... I forgot to ask you yesterday.
Evet, iyiyim.
How did it feel going through almost a whole...
Çok güzel.
Well, let us quickly go over the usual... I see you have marked the appropriate number of... Honestly, this corporate mandate is growing... Speaking of, yesterday marked a significant moment in your career. Are you content with... Perhaps one day you can be a great...
Harika çalışan olabilirsin.
This reminds me. Have you any questions?
Uzun zaman oldu.
It has been a while since we had a personable dialogue.
Hmm. Ben hala kuralların kökeninde biraz belirsizim. Bir gün ne kadar?
What do you mean? Oh, nothing of the sort. The Our data mongers assemble, collate and examine wide swathes of data, and calculate the parameters.
Hmm. Geniş veri parçalarını bir araya getirir, derler, inceler ve gerekli denge için parametre hesaplar.
We do not directly cause deaths, although our choices can modify the structure. Mm-hmm. Anything?
Bir gün ne kadar?
Ah, the complexity of time. I am sure you did not think only fifteen days have passed since your arrival.
on beş gün.
Considering the frequency and magnitude of events in your moderate...
Garip.
Mm-hmm. Anything else?
Hmm. Şu soru çok tehlikeli dostlar.
Oh, one more thing. It was nice of you to gift Lady the little gerbil. Although, personally, I am growing rather tired of the incessant squeaking.
Hı.
Zor. Zor şans. Başaracağına eminim. Hmm. <laughs>
<sighs> Until tomorrow, Grim.
üç yüz lira fena değil. Şimdi bakalım dostlar.
Shiver me timbers! Ye sure can't get enough of the Emporium!
Köpek görünümü veriyor. Ana biz bunu giyersek dostlar var ya.
Ever been to the land of dunes, ye scout? Ah, 'tis truly a wondrous thing.
Allah aşkına bir sus be. Vallahi.
Turns your own head into a jackal's, it does.
Şu kedi var ya kedi dostlar. O büyük ihtimal ya da ritüel. Hayır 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 hayır. Ha şu. Beyaz çok yakıştı ama da. Böyle daha iyi. Çok, çok karizmatik olduk dostlar. Şimdi kediyi merak ediyorum, acaba ne yapacak? Kaydımız devam ediyor değil mi? Güzel. Talimatlar. Buraya bak. Dengeyi yükseltmek için yeni metotlar denemeye ne dersin? Daha yapısal teknik, teknikler, teknikerlere oldukça güvenim var. Profil destesinin zıt uçlarındaki insanlar ölmek zorunda. İki insan. Kaya tırmanışçısı, genç araştırmacı. Hmm. Baş editör. Gazete düşüşteydi. Amaçsız bir kararlılık gazeteyi bugün bildiğimiz tabloid güç merkezine çevirdi. Başkalarının hayatlarını pervasızca araştırırken gazeteyi de kendi hakkında söylentileri bastırmak için kullandı. Gerektiğinden oldukça tehlikeli bir iştir. İşsiz.
Yapay duvar mı? Aşağısını tutarken üç yerden kırdığı bacağı yüzünden aksaklığa uğradı. Şimdi bunların ölmesi lazım dostlar. Zıt. Bir araştırmacı, bir editör. Geliştirici. Ancak daha sonra ciddi bir bilek yaralanması geçirdi. Kendisi iyileştirmek için biraz zaman ayırdı. Şu anda ayırdığı birikimlerle geçiniyor. Geliştirici. Hmm. Nesnesinin zıt uçlarındaki. Şimdi bunda bu. Aktif. Şey bir. Hmm. Mezun olduktan hemen sonra işsiz. Hmm. Seni halledeceğim de. Bence senle seni bağışlayalım. Fazla düşünmeyelim. Devam.
Grim, my fellow colleague, should I become a writer?
Yardımcı olabilir misin?
I could write many compelling works of fiction. I am an antique, after all. I have...
Neden olmasın?
Why not? Indeed. I shall continue my contemplation. Ah, all the files are in order.
Sen titizliğin bir kanıtısın.
Excellent work. You are... Well, off you go now. I must return to my deliberations.
Dostlar iyi salladık ama tutturduk. Hadi bakalım.
Ahoy! A pleasure to see ye again.
Kalsın. Biraz daha para biriktirelim dostlar. Gerek yok. Günü sonlandıralım bakalım. Bunlar kim lan? Rapor mu veriyor bizim hakkımızda? Çakala bak. Ama okumaktan sıkıldım dostlar. Güzel bir fikir. Umarım performans tartışmamızdan güzelce motive olmuşsundur. Bugün en yüksek hassasiyetini göstermen gerekecek. Alt sıradaki tüm insanlar ölmek zorunda. Kaos uzak tutulur mu? Hı hı.
Alt sıradaki. Buraya göre mi? Buraya göre mi? Tüm insanlar dediğine göre şurada dostlar. Kaos uzak tut dediğine göre bize bir ipucu verdi. Ahmet bulduğunla yetin sözünü hiç sevmemiştir. Her zaman daha yüksek ve daha ileri hedefler. Mahsulleri daha da verimli hale getirmek için farklı alanlarda deney yapar. Tamam, sen dur bakalım. Savunma sistemleri geliştiririz. Muha yirmi yıldır Eğitim silah savunma sisteminde şirketin çalışıyor. Ülkeye güvenli tutmak için yeni platformlar tasarlıyor. Silahlarını modernize etmek son derece önemlidir. Sık belirttiğin biliniyor. Tamam, sen de yaşa. Alt sıradaki. Alt sıradaki bahsettiği acaba dadı. İyi bir maaşla kaçmak için iyi bir yol olarak gör. En azından gençken yaşanması güzel bir macera. Sen öleceksin. Bakalım. Alt bağımsız bir film stüdyosuna sahip olma hayalini bilir. Bunu henüz yirmi üç yaşındaki bir ortak ile başardı. Küçük Flops prodüksiyonu geçtiğimiz yirmi yılda dünyanın en geniş kapsamlı sanatsal eğlence haber içeriği üreticisi haline getirerek herkese farklı çeşitlerde neşe ve mutlu getirdi. Sen de yaşayacaksın. Keiko Organik ve Tıbbi Kimya Okulu'nda Kozmopolis Merkez Üniversitesi'ne gidiyor. Hobi olarak varlıklı ebeveyn parasını kullanarak satın aldığı çok sayıda süs. Bina inşa etmek dışında bir şey yapmıyor. Müşterilerin talepleriyle mimarların deneysel fikirleri arasında dengeyi sağlamak için elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Boş zamanda küçük heykeller yapmaktan hoşlanır. Tamam. Arkeolog. Yasal araştırma ve açgözlü mezar yağmacısı bu ünlü arkeolog söz konusu olduğunda fikir birliğine varılmadı. Son beş yıldır Fener belgesi çevresinde eski eserler. Hmm. Tamam, siz öleceksiniz. Şimdi şunun hakkında düşünceliyim dostlar. Hani e, herkes için güven ve emniyet getiriyor. Ama karşı taraf için kaos. Bence bağışlayalım ya.
Deathspawn, I have been ruminating. Why do they exist? Their presence still seems unnecessary. Would it all not be simpler without them? Yes, but can we truly foretell what it would mean?
Çakal bize kelime oyunu yapıyor. Bağımsız mıyız değil miyiz diye. Çakala bak sen.
Birisinin bir yere vardığını gerçekten görmüyorum. Yani hepsi beni aşar dersek bağımsız bir şey söylemiş onu.
Ah, never mind my ramblings.
<laughs> Anlamsızmış.
I acknowledge your patience and loyalty.
Çakala bak hele.
Well, I appreciated the discourse. Good night.
Çakala bak dostlar, bizi deniyor. Ana çakala bak ya. Bizi deniyor. Yani bağımsız düşünüyor mu düşünmüyor mu, kendine ait fikri var mı yok mu?
Ye drive a hard bargain, matey, but Mortimer does love a good scuffle.
Evet, tüm, tüm kedilere ilham verirdi. Canavarın kulakları. Şimdi ben
Ye know why I was the scar. Plotting with the fishes now they are. <laughs>
süslü kedi gerek yok. Ölüm gecesi göre yüz. Acaba şu şey nerede ya? Gözükmüyor dostlar. Neyse biz ofise gidelim. Hayat çok daha tahmin edilebilir olmamalı değil mi? Ara sıra birazcık değişimden ve dönüşümden yararlanabiliriz. Ve tam da bunun içinden bir şey tasarla. Her iki profilden biri araştırmaya dönmek. Her iki profilden biri. Hmm. Biri politikacı, biri ev kuşu. Şimdi böyle bunları ayırırsak dostlar bulmamız çok daha kolaylaşır. Politika düşmanının danışmanının karşısı proje janitor.
Sabahları yeni çıkarılmış kömür kokusu gibi bir şey yoktur. Daha fazla madenci, daha fazla kazım savunuculuk yaparak enerjiyle ilgili tüm politikaları buna politikalara danışır. Temiz enerji kaybedenler içindir. Tamam. Çayı, kanaviçe işlemeyi ve ataerkiliği parçalayız. Tamam. Sanırsam bununla bu eş dostlar. Ya da bu da olabilir. Aklım. Hmm. Profesyonel danışman. Lider. Tamam. Şimdi bununla bunu ayarladık dostlar. Barmen neymiş? Evo dünyanın en iyi barmeni olsa sürekli şiirlendirerek çeşitli sıvıları ateşe vererek müdavimlerine performans sergiler. Bayağı hala devam ediyor. Tamam. Janitor. Dünyada zehir duman anlamında bile. Sen de sen birsin. Tamam, sen de sen birsin. Bir tek senle de sen kalıyorsun. Şimdi aralarından ayrım yapalım. Hmm. Politikacılara danışır. Görünüşe göre temiz enerji kaybedenler içindir. Paranı kimseye gerek yok. Sen yaşamayı hak et. Tamam, seni de bağışlayalım. Devam edelim. Şimdi yukarıya çıkalım ve paramızı alalım dostlar.
Grim, welcome. Remember when I told you of my idea to become an author? I think I have reached a conclusion.
Dört açtım, mecazi anlamda konuşuyorum.
Appreciated. Now, you might find this shocking. Truly, I have decided to set myself upon the path of grand artistry. I shall compose a novel most illustrious, one that will explain everything.
Hmm. Hmm.
I... Uh, I... Anyway, we have some official business to take. Nothing amiss here, as far as I can see. Your adherence to the rules. Now I bid thee goodbye. The inaugural words of the greatest novel of all time will be engraved tonight.
Olsun dostlar, tedbir her zaman iyidir. Tedbir her zaman iyidir. Ne olur ne olmaz.
Batten down the hatches. Tis a storm of sails.
Aa, şunu almak istiyorum dostlar.
Huh. Ridiculous! Then the mast came in real handy.
Hey there. What you up to, killer? The s- starting Grim Reaper.
Büyük koyu saçma.
The great engine of just ha- no wonder fate picked you for the crafting pot.
Ha. Veba doktoru. Şey giymeye gerek yok aslında dostlar. Şöyle iyidir. Bize bir şey var mı? Anonim. <laughs> Canlandıralım günümüzü. Bir sapmadan şüpheleniyorum. Günün kotası. Fakstan en son gelen üç insan ölmek zorunda. Kararların doğruluğuna güveniyorum. Hmm. Son gelen üçü bu. Şimdi ipucu var mı bakalım? Fakstan en son gelen üç insan. Dengeleme metodu. Hmm, dengelememiz lazım, anlaşıldı. Başımı ağrıttı oyun ya. Bu görevde yapalım da dostlar, ben ufaktan kaçayım. Zaten saat de geç, bayağı geç oldu. Saat ikiye yaklaştı. Mübarek şarjımız da altmış altı hep. Yine şöyle bir göz, göz geçireceğim dostlar.
Sen boş bir herifsin. Boş yere gerek yok sana. Tamam. Tamam. Vallahi gitsin ya.
Grim. Oh, right. Ugh, let I see the exact amount of profiles necessary. Yes, that should suffice, I imagine. Grand.
Adam küstü la herhalde.
Goodbye, Grim. The muse beckons.
Adam küstü ya. Neyse, yapacak bir şey yok dostlar, ne yapalım.
Cor blimey! You're looting all me wares.
Kalsın ya. Paramız cebimizde dursun dostlar biraz. Evet dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.